<laughs> Ne vibe'ı veriyor biliyor musunuz? Kolpaçino'da. <laughs> Oo beyler amma dayanmış ha. Gece vakti günaha girdik. <laughs> Sabri abi. Gece vakti günaha girdik. Her defasında kahkaha atıyorum o sahnede ya. Tuncay da o ekol. Sabri abi gibi. Kolpacı dindar. Devam. Ondan sonra diyorsunuz ki övünce diyorsunuz ki ne övdüm be. Abi yani şu sahne geçişleri inanılmaz. Senaryo akıyor akıyor. Akıyor olayı. Senaryonun akışı, sahnelerin geçişleri, Karahanlı'nın direkt olarak bir üçüncü kişi olarak çözmesi. Nasıl? Bir geri al. Şeyi görelim. Evet. Dur dur. Ha, dur dur. Bir geri al, orayı durdur. Heh. Yazarımız Uğur Işıkçı'ya mektup göndererek çok şey bildiğini ve açıklayacağını söyleyen mafya babası öldü. Ya. Muazzam, muazzam, muazzam. Devam edelim. Sürekli bir şey damarı var. İttihatçılık damarı var. Vadide bir gün bunu konuşalım. Bu bölümde, ileriki bölümlerde daha sert olduğu zaman Kurt Kanunu'nun, o romanın büyük etkisi var. Hatta kurtlukta düşeni yemek kanundur sözü, repliği birebir kitaptandır. Birebir kitaptandır. Bir gün konuşmak isterim. Hatta bunun muhabbetini mesaj olarak şeye de çevirmiştim. ESG hocayla. Bir videosunda şeyden bahsetmişti. Kurt Kanunu'nu tanıtıyordu. Orada diyordu işte ya Vadi'yi de etkilemiş, senaristler mutlaka okumuştur diye. Ben hemen DM'ye slide'ladım. Hoca dedim, hoca hoca. <laughs> O da demiş ki hoca hoca. Hoca da durur mu, yapıştırmış. Dedim ki hoca böyle böyle hani bunların dizileri bile var Panafilm olarak. Kurt Kanunu'nu şey yaptılar, dizi yaptılar. O da şey demişti 80'lerde bir TRT'de bir adaptasyonu falan olmalıydı diye. Yani İttihatçılık damarı var dizide. Bunu detaylandırırız ileride. Devam edelim ve Blair'ın bir bromansı var. Biliyorsunuz Suriye bağısıyla Irak bağısının arasındaki sıkıntıyı bilirsiniz, kavgayı. Hadi bilmediğiniz Şeytan Üçgeni'ni izlemişsinizdir. Tony Blair'la çok iyi bir şeyler oluyor. Bir istihbarat bazında da çok büyük destek görüyor Beşar Esad 2004 yılında. Hatta özellikle işte Irak'a işgal konusunda nasıl ilerleyelim falan gibi bir sürü bilgiyi bizzat Esad sağlıyor kendisine. Yep. <sighs> Go on. Mustafa Bayram'dan bahsediyorlar. Nerenin vekiliydi? Vekildi ve kaçakçılık konusunda milletvekili esnasında yapıyor bu kaçakçılıkları. Picasso kaçakçılıkları falan, bir sürü rezilliğe bulaşıyor. Ardından da yıllar yıllar sonra suç örgütü kurmaktan falan şey yapıyor, yargılanıyor, hapis cezasına da çarptırılıyor.
Ama tabii o sırada Türkiye'de değil kendisi. Büyük mesele. Neyse devam edelim. Böyle replikten ince bir nüans. İnce böyle samimiyet göstergesi. Çok ince bir nüans. Çok çok ince bir nüans. Devam. <clears throat> Arkadaşlar ben Amerikalı Aynasız yayını Erlik'ten devraldım. Biraz ben yapacağım yayını. Alper Çağlar bana film sözü verdi ama geçirtmedi. Buna karşı bir şey yapmak zorundayız. Çünkü böyle gitmez devam. Bu Kurtlar Vadisi sanırım 2002, 2003 aralarda popülerdi ve insanlar çok severek izliyorlardı. Benim de tanıdığım arkadaşlar arasında izleyenler vardı. So şey yapalım biraz, yorumlayalım. <laughs> Yok hayır. Dostlar, bu sahne, bu replik dizinin en dark repliklerinden biri. Dizinin en karanlık, en korkutucu repliklerinden, ciddiyim, sıfır şaka. Bak sıfır şaka. Samimiyim ve ciddiyim. Dizinin en dark sahnelerinden biri. Dizinin en dark sahnelerinden biri. Bak vallahi ciddiyim. Anlatacağım. Anlatacağım. Özellikle çocukların dahil olması bu muhabbet kan dondurucu yani. Sadece şunu istiyorum sizden. Bu sahneyi unutmayın. Bu sahneyi unutmayın. Dündar Kılıç meselesini açtığımda uzun uzadıya anlatacağım ve burayı referans vereceğim diyeceğim o zaman. Siz hatırladınız mı? Burada durdurmuştum diye diye. Onu bekliyorum. Yok yok, bir şey alakası değil. Reel bir olaydan, gerçek bir olaydan. O zaman hatırlatacağım size. Unutmayın.
Selamun aleyküm abi. Gerçeği nasıl bağlayacağım buradan ya?
Aleykümselam. Bir hikaye var büyük bir ihtimalle daha önce de anlatmadığım için sen de bilmiyorsundur. Chat'tekiler de bilmiyorlardır. İlgilenenler varsa yeraltı meseleleriyle böyle onlar hakimdirler meseleye. Özellikle kayak yapmaya gideceğiz tatile falan fistan muhabbeti var ya Nesrin'le. Aman aman. Ama vakti geldiği zaman. Şimdi de tekrardan Amerikalı Aynasız'ı devrediyorum. Yok şimdi devam edelim bakalım. Şu bölümü bitirelim. Hoş geldin Cans bu arada.
Senin işlerin başına bırakır giderim.
Hoş bulduk abi.
Devam ettir şimdi. Dur dur. Çok şey bilen mafya babası Şevki Gökdeniz bugün toprağa veriliyor. Yapılan otopsi sonucu Şevko'nun intihar etmediği, öldürüldüğü anlaşıldı. You know what I mean? Dünkü bölümü izlediyseniz eğer dizi farklı bir noktaya ilerliyor buradan. Gerçek hayatta ne olmuştu değerli dostlar? Uğur Mumcu'dan ne okumuştuk biz? Hadi dün sınava yazılı.
Evet, aynen öyle. Ceset tespit edilmiyor. Otopsi yapılmıyor. Nereye gömüldüğü belli değil. Ceset kayıp. İnanılmaz bir rezalet yani. İnanılmaz. Dün yayında olanlar tamam biliyorlar mevzuyu. Hadi bakalım devam edelim. Evet, iyi günler. Sizinle henüz tanışmamıştık. <chuckles> Ben Eren'in patronuyum. Evet, yukarıdaki kadın. Ben bakayım bir kendisine. Tabii duydum, haber aldım. Yanımda çiçek de getirdim. <chuckles> Nasılsın Canancığım? Bir sorun mu var? Niye bağırıyorsun falan. <chuckles> Ya orospu evladı ya. Çok büyük zürriyetsiz, çok. Devam. Tamam bir sorun yok falan böyle hani. Anladın mı? Yani o kadar mağdur ki ama mağdur olmasına rağmen halen daha böyle alttan alıyor. Tamam bir sorun yok, siz şey yapmayın gibisinden. Ben engel olmaya çalıştım sayın savcım. Tabii kendine zarar vermesin diye evdeki bütün sivri eşyaları ortadan kaldırdım. İntihar girişiminde bulunması da <chuckles> dengesiz ruh halinin ispatıdır. <chuckles> Çok büyük bir orospu çocuğu. Evet, yönetmene İlhan Doğan'ı da yazmış. Hocasının da üstüne koymuş Osman Sınav. Bu bölüm niye bu kadar geçişlere dikkat etmişler? O da belli. Hadi kaldığımız yer.